Merhabalar, ben fizyoterapist İrem Savaşkan. Bu videoda sizlere klinikte de sıkça karşılaştığımız donuk omuzdan bahsetmek istiyorum. Şimdi omuz ağrıları birçok sebepten ötürü dikkate alınması gereken ağrılardır. Ve omuz bölgesi zaten birçok yerle bağlantısı bulunduğundan dolayı çok kompleks bir yapı. Bu sebeple videoyu bölümlerine göre ayırıp bu şekilde paylaşacağım. İlk bölümünde donuk omuz tam olarak nedir? Kimleri daha çok etkiler? Biraz bunlardan bahsedeceğim. İkinci bölümde de birazcık animasyonlarla birlikte donuk omuz hasta gözlemlerimi paylaşacağım. Normal bir omuz hareketi nasıldır veya donuk omuz nasıldır gibi ve nasıl normal hareketindeki bir omuz nasıl donuk omuza dönebilir? Biraz bunlara bakacağız. Dakikaları buraya bırakıyorum. Hangi başlığı merak ediyorsanız oraya ilerleyebilirsiniz veya hepsini sırasıyla da izleyebilirsiniz ki bunu tavsiye ederim. Sadece şunu başta söylemek istiyorum ki bu bir teşhis koyma videosu değildir ve her omuz ağrısı illa donuk omuzdur gibi bir şey yoktur. Yani bu videoda daha çok bir omuz ağrınız vardır, bir doktora veya sağlık profesyoneline görünmüşsünüzdür ve belirli testler yapılıp donuk omuz, adezif kapsülit veya sıkışma sendromu gibi bir tanınız vardır. Evet, siz doğru videodasınız. Eğer yok ise bir sağlık profesyoneline görünmeniz başta tavsiye ederim. Donuk omuz tam olarak nedir? Kimleri daha çok etkileyebilir? Donuk omuz tam olarak nedir diye baktığımızda daha önce bahsettiğim gibi kompleks bir durum. Nasıl geliştiğine dair mekanizmaların hepsi tam olarak aydınlatılmış değil. Yapılan araştırmalara bakıldığında donuk omuzun genel popülasyonun yüzde iki beşinde görülüyor ve yaşlı bireylerde veya diyabetli bireylerde hastaların donuk omuza yakalanma oranı biraz daha yüksek oluyor. Çoğu literatürde yaygın bir ağrılı kas iskelet sistemi hastalığı olarak tanımlanıyor. Fakat karakterize olarak şu şekilde özetlenebilir. Birincisi, omuz bölgesinde olan bir ağrı. İki, omuz hareketlerinde gün be gün ilerleyen bir hareket kısıtlılığı. Donmuş omuz üç temel klinik özellikle tanımlanıyor aslında. Birincisi, sinsi şiddetli ağrı başlangıcı. İkincisi, belirgin şekilde azalmış omuz hareketleri ve sertliği. Üçüncüsü ise negatif radyografik bulgular. Kimleri daha çok etkiler kısmına gelirsek de birincisi cinsiyet. Maalesef ki kadınlarda erkeklere oranla dört kat daha fazla. İkinci olarak da kırk ila altmış yaş arasında daha sık görülüyor. Üçüncü olarak da kronik rahatsızlıklar. Maalesef ki diyabet, tiroid problemleri, kolesterol yüksekliği, kalp problemleri, kadın iseniz meme hastalıklarının varlığı veya boyun problemleri de burada maalesef etkili. Dördüncüsü hareketsiz yaşam tarzı veya zayıf duruş kasları da maalesef etkiliyor. Altıncısı da hormonal dengesizlikler.
İki tip donuk omuz çeşidi var. Birincisi primer, ikincisi sekonder. Primer donuk omuz sebebi bilinmeyen veya herhangi bir nedene bağlı olmayan bir türdür. İdiopatik yani sebebi bilinmeyen donmuş omuz ile başvuran hasta omzun hem aktif hem de pasif hareket açıklığında önemli kısıtlanma ve spontan ağrı başlangıcı ile kliniğe geliyor. Bu tip sebebi bilinmeyen donuk omuz hastalarında özellikle altta yatan bir kronik rahatsızlık olup olmadığının araştırılması gerekli. Çünkü bir sonraki bölümde de daha net göreceğiz aslında ama omuz eklemi çevresinde olması gerekenden daha fazla fibroblastik aktivite, yani burada kolajen dokusunun aşırı artmasına ve vücudun inflamasyona girmesine sebep olabilecek altta yatan bir sistematik rahatsızlık var mı yok mu? Bunun iyice bir araştırılması gerekli. Ya da sistemi inflame olmasına sebep olabilecek bir beslenme düzeni var mı? Bu da araştırılması gereken bir konu. Sekonder donuk omuz ise birincisi dejeneratif dediğimiz zaman içerisinde gelişen omuz, eklem, tendon yırtıkları, omuz eklem kireçlenmeleri gibi veya tekrarlayan e, omuz çıkıkları sonrası yetersiz rehabilitasyon sonucu veya direkt omuz travmaları sonucunda da gelişebiliyor. Veya cerrahi sonrası dediğimiz cerrahi sonrası yetersiz rehabilitasyon da olabiliyor. Tiroid burada etkili, tiroid düzensizlikleri yine keza. Kolesterol, diyabet veya felç öyküsü sonrasında da sekonder e, donuk omuz da gelişebiliyor. Primer veya sekonder olmasından bağımsız olarak donuk omuzun üç tane fazı var. Birinci faz yangılı bir faz ve burada ağrı ve tutukluk daha fazla. Hatta ağrının en fazla olduğu evre burası. Burada boyun ve omuz kuşağında bazen kas spazmları görebiliyoruz. Çünkü hareketi eklemden yapamayınca çevredeki kaslardan kompanse etmeye çalışıyor ve sistem diğer kaslara olması gerekenden daha fazla yükleniyor. Bu da çevredeki dokulara spazm ve ağrı olarak geri dönüş sağlanıyor. Bu evrede gece ağrıları, uyandıran, gece uyandıran ağrılar çok fazla görülüyor. Günlük hayat aktiviteleri tamamen sınırlanıyor. Poşet taşıma, saç tarama, elini beline koyma gibi aktiviteler yapılamıyor. Bu faz üç veya sekiz ay arasında sürebiliyor. Burada ağrı limitlerinde egzersiz ve ağrının kontrolü daha çok önemli. İkinci fazda tutukluluk yine oluyor ama ağrı bu sefer azalıyor. Ağrının azaldığı ve tutukluğun olduğu bu evre dört altı ay arası sürüyor. Ve bu evrede kişinin fizyoterapi desteği mutlaka alması gerekiyor. Üçüncü fazda çözülme fazı dediğimiz iyileşme evresi. Bu faz spontan olarak da gelişebiliyor. Ağrı da tutukluk da adım adım azalıyor burada. Omuz ağrısından altı yirmi dört ay arasındaki bir süre içerisinde de tekrar çözülme sağlanıyor.
Şimdi bu kısımda da normal bir omuz hareketi nasıldır veya donuk omuzda nasıldır gibi ve nasıl normal hareketindeki bir omuz nasıl donuk omuza dönebilir, biraz buna bakacağız. Şimdi biz ne demiştik? Sekonder kaynaklı donuk omuzda dejeneratif veya direkt omuz travmaları olabiliyor demiştik ve genellikle karşımıza çıkan sıkışma sendromları, omuz eklem tendon yırtıkları oluyor. Ve bunlar zamanla duruş kasları kaynaklı da olabiliyor veya direkt bir travmaya bağlı şekilde de görülebiliyor. Burada sıkışma sendromlarına bakacak olursak genel omuz bölgesinin anatomisi şu şekilde. Tabii burada sayılara takılmanıza gerek yok. Sadece bilelim ki kolumuzu yüz seksen derece kaldırdığımızda aslında hareket sadece omuz ekleminden değil, aynı zamanda kürek ekleminin dışarı kanatlanması ve köprücük kemiğinin yukarı doğru kalkıp dönmesiyle de gerçekleşiyor. Ve biz e, bu iki yapı eğer düzgün işlemezse omuz başının dönmesiyle de bir sıkışma sendromu meydana gelebiliyor. Ve bu kürek kemiği ve köprücük kemiği arasındaki bağlantının altında omuz başını stabilize eden kas ve tendonlar var. Yine bu boşlukta buradaki kas tendonların kemiğe sürtünüp aşınmaması için e, absorban görevi gören içi sıvı dolu yastıkçık, bursa adı verilen yapılar var. Bazen bu hava yastıkçığı kaynaklı, bazen de buradaki kemiğin oradaki boşluğa doğru biraz kancalaşması, çıkıntılaşması sonucu oradaki tendonların kemiğe sürtünmesine ve doğal olarak ağrıya sebep olabiliyor. Bu omuz eklem kapsülü fibröz yapıda, yani elastik yapıda bir kapsül demiştik. Donuk omuzda bu kapsül daha esnemeyen, daha katı, rigid bir yapı haline geliyor. Sebebi de bir önceki videoda daha detaylı bahsettiğimiz gibi zaman içerisinde gelişen omuz, eklem, tendon yaralanmaları ile birlikte zayıf duruş kasları oluyor çoğu zaman. Veya dediğimiz gibi tiroid ya da diyabet problemleri de görülebiliyor. Son olarak da günlük hayata dair bazı önerilerle videomuzu kapatacağız. Donuk omuzun önlenmesi tabii ki de tedavisine tercih edilir. Ama literatüre bakıldığında donuk omuz olmayı engelleyen spesifik bir egzersiz programı yok. Ama nedenlerine bakacak olursak, daha önceki bölümlerde bahsettiğim gibi kırık veya ameliyat gibi nedenlerle omzu hareketsiz olan hastalarda donmuş omuz meydana gelme eğiliminde olduğu göz önüne alındığında omzu hareketli ve sağlıklı tutmanın da bu durumun önlenmesinde yardımcı olabileceği söylenmekte. Bu nedenle yeterli ağrı kesici ilaçlarla yaralanma veya çıkıktan sonra omzun erken rehabilitasyonu, erken mobilizasyonu önleyici bir e, egzersiz programı olabilir. Veya insüline bağlı hastalarda donmuş omuz geliştirme olasılığı insüline bağlı olmayan diyabetik hastalardan daha fazla. Dolayısıyla sistematik bir rahatsızlığınız varsa, metabolik bir rahatsızlığınız varsa bunun ayarlanması egzersizin antiinflamatuar etkisinden faydalanma açısından da iyi olabilir. Çünkü orta seviyede yapılan egzersizler doğal antiinflamatuar etki taşıyor ve spesifik önleyici tedbirler olmadığından yüksek riskli hastaları belirlemek ve omuz için diğer tedavilerin sonuçlarından ödün vermeden omuz hareketsizliğini en aza indirmek en iyi çözüm olabilir.